Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Fırat, zeytinlikteyim, arabanı gördüm. Üzerinden anahtarı bile almamışsın. Kaygılandım senin için. Ya telefonun da kapalı. Lütfen mesajımı alınca beni arar mısın? Fırat, ne bu halin?
Yok bir şey.
Ne yapıyorsun? Bir şey söylemeyecek misin? Çekip gidecek misin?
Zeynep yok bir şey diyorum sana. Yok, yok! Sen anlamıyor musun yok bir şey deyince?
Ne oluyor sana böyle anlamıyorum. Neyin var?
Sen neyi öğrenmek istiyorsun? Ha? Neyi ikide bir sorup duruyorsun bana? Ne öğrenmek istiyorsun sen Zeynep?
Benim öğrenmek istediğim hiçbir şey yok. Miran'la konuştum. Reyyan bebeklerinden birini kaybetmiş. Hastanedeler. Kardeşim dediğim Miran şu an karısının başında ölen bebeğinin yasını tutuyor. Bilmek istersin diye düşünmüştüm.
Zeynep. Zeynep. İkiz miymiş bebekleri?
Artık değil. Bebeklerden biri melek olmuş. Haber vermek istemiştim. Hastaneye gidiyorum. Sen de ne istersen onu yap.
İyi. İyi değil mi? Bir şey olmadı yavruma. Bir şey olmadı değil mi? Desenize bir şey.
Gayet iyi. Merak etmeyin.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür. Duydun mu? Duydun mu Miran? İyiymiş bebeğimiz, iyiymiş.
Duydum, duydum. Duydum, şükürler olsun.
E, iyiysek o zaman gidelim biz artık.
Taburcu işlemlerinizi hallettikten sonra gidebilirsiniz.
Siz dinlenin. Ben de işlemleri halledeyim.
Miran, ne oldu? Doktor her şey iyi dedi işte.
İyi zaten Reyyan, yolunda.
Yüzün niye öyle o zaman?
Korktum Reyyan. Bir şey olacak diye korktum. Olsun o kadar. Yani insan böyle bir korkuyu öyle kolay kolay atamıyor. Bir de kızgınım kendime. Seni yalnız bıraktığım için.
Hı, geçti artık. Ben de çok korktum. Gözüm birden burada açınca... Kim bilir sen beni bulduğunda ne kadar korkmuşsundur.
Ben seni bulmadım Reyyan. Sen yolun kenarına çıkmışsın. Bir tane adam seni bulup getirmiş buraya.
Sen değil miydin?
Hayır Reyyan, ben değildim. Sen hatırlamıyor musun?
Yok. Ben en son Zeynep'le ilaç için konuştum. Kök bakmaya çıktım. O kadar.
Bu normal bir durum mu?
Sık görülmemekle birlikte normal. Böyle ani tansiyon düşüklüklerinde bazen kısmi bilinç kaybı görülebilir. Tabii bu vücuttan vücuda değişiklik gösterir.
Ama şimdi iyi değil mi?
İyi iyi merak etmeyin. Dinlenecek, yorulmayacak, gıdasına dikkat edecek. Hatta birkaç gün yatakta tembellik etmesi gerekecek.
Oh, tamam.
Oh iyi.
Ben taburcu belgelerinizi hazırladım. Siz evrak işlerinizi hallettikten sonra çıkabilirsiniz.
İyi, hemen hallet de sen. Evimize gidelim artık. He?
Tamam. Hadi siz de dinlenin.
Sağ olun.
Üzme artık kendini Azar. Buna da şükür ha. Ya Reyyan'a bir şey olsaydı. Ya bebeklerin ikisini de kaybetseydik.
İyi, iyi.
Ay, çok şükür.
Yalnız bebeklerin ikiz olduğunu ve içlerinden birini kaybettiğimizi bilmiyor. Şimdilik de ben bilsin istemiyorum. Biraz toparlansın. Ben uygun bir zaman bulduğumda söyleyeceğim.
Doktor kabul etti demek ki. İyi bari. Gerçi Reyyan öğrenince yine kahrolacak ama en azından o vakte kadar vücudunu toparlar, morali de düzelir. Değil mi?
Evet. Ben şu evrakları halledeyim. Siz de isterseniz yanına geçin.
Tamam, haydi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.